Araç tanıtımı hoş geldiniz. Sınavda önce kaput tanıtacaksınız, sonra bagajı, sonra da en son olarak iç tanıtımı yapacaksınız. Size bu araçta kaç tane vites bulunur diyebilir. Aracımızda altı vites bulunur. beş ileri bir geri dersiniz. Kaç tane fren sistemi var diyebilir. El freni ve ayak freni olmak üzere iki tane diyoruz. Sonra bu nedir diyebilir. İç aydınlatma. Gösterge panelini tanıtın diyebilir arkadaşlar. Şu birden beşe kadar olan gösterge devir göstergesi. Şu an sıfır yazan yer hız göstergesi. En sağ taraftaki yerde yakıt göstergesi. Ne kadar yakıtımız var diyebilir. Sıfırda ise yakıt bitmiş demektir. birde ise full demektir. Şu an ortada olduğuna göre yarı depomuz var diyebilirsiniz. Sonra arkadaşlar pedalları tanıtın diyebilir. Sol en dipteki debriyaj, sağ orta taraftaki fren, en sağ taraftaki de gaz arkadaşlar. Sonra şu panelden sorabilir. Dörtlü flaşör. Acil durumlarda kullanılır diyoruz. Kapı kilidi. Radyo. Şuranın hepsi fan sistemi. Tek tek sorarsa sıcak soğuk düğmesi, açma kapama düğmesi, yer yön düğmesi. Eğer isimlerini unutursanız sıcak soğuk ayarını yapıyoruz, açıp kapatıyoruz. E, ya da cama yüzümüze havayı buradan veriyoruz hocam demeniz de yeterli olacaktır. Sirkülasyon tuşu. İçerideki havayı dışarıya vermeye yarar. Arka cam rezistans, arka camdaki buharlaşmayı önler arkadaşlar. Sonra sağ taraftaki arkadaşlar şu, şöyle yapalım. Cam silecek kolu. Kendinize doğru çekip bıraktığınızda ön camı yıkamış olursunuz. Arka camı yıkamak istiyorsanız sadece bunu bir tık ileri çeviriyorsunuz arkadaşlar. Buradan da arka cama bakalım. Bir tık çevirdiğinizde böyle arka camdaki silecek çalışır. Eğer bunu çevirmeye devam ederseniz arkadaşlar, şu şu an çalıştırıyorsunuz. Böyle çevirmeye devam ederseniz su atar. Hemen arkadan bakalım şöyle. Çevirmeye devam ediyorum. Arka tarafa su atması için. Arabayı bir çalıştırayım. Evet. Çevirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Su geldiği zaman da bırakıyorum. Arka camı da böyle yıkamış olduk. Tekrar bunu geri kapatıyorum. Sıfır noktayla aynı hizaya geldiği zaman kapalı demektir. Bunun kademeleri var arkadaşlar. Bunu bir tık aşağı indirdiğimizde silecek arada bir gider gelir. Bir tık daha aşağı indirdiğimizde artık yağmur hızlanmıştır. Bir tık daha aşağı indirdiğimizde artık çok daha hızlanmıştır. Yani sağanak yağışta kullanıyoruz. Sonra full kapatıyoruz. Bunun adı cam silecek kolu. Diğer taraftaki arkadaşlar sinyal kolu ve far kolu. Bunu aşağı doğru indirdiğimizde Sola sinyal vermiş oluruz. Ortası kapalı. Yukarı doğru kaldırdığımızda da sağ sinyal vermiş oluruz. Tekrar kapatıyoruz. Arkadaşlar bunu bir tık çevirdiğinizde parklar yanar. Şu taraftan göstereyim size. Bu parklar park etmekle alakası yok. Gündüz ışıkları demektir. Parklar yakın dediğinizde onu bir tık çevirin. Bir daha çevirdiğimizde kısa far yanar. Bakın ikinci yeşil ışığımızı gördük. Uzunlar yakın dediğinde de bunu sadece ileri doğru iteliyorsunuz. Bakın arkadaşlar mavi oldu. Artık uzunlar yanıyor demektir. Uzunları kapatıyoruz. Kısayı kapatıyoruz. Parkları kapatıyoruz. Selektör atın derse kendinize doğru çekip bırakıyorsunuz. Ekranda şöyle bir görüntü olur. Mavi ışık gider gelir. Selektör niçin atılır derse karşı tarafı uyarmak için diyoruz arkadaşlar. Peki ayna ayarımızı nasıl yapacağız? Sınavda bize lazım olacak çünkü. Arkadaşlar ayna ayarı için bakın şurada bir yuvarlak tuş var. Bunu sola doğru çevirdiğimizde artık sol ayna için geçerli demektir. Bunu yukarı aşağı yapacaksınız şöyle hareket ettirmek için. Bakın şuradan görelim. Aşağı yukarı sağ ya da sola böyle yapabilirsiniz. Kapatmak için ortaya alıyorsunuz. Şöyle. Şu an kapalı. Sağ taraf için de sağa çevirdik şöyle. Artık sağ aynaya geçti. Gene onu da aynı şekilde sağa ya da sola ya da aşağıya yukarı doğru ayarlama yapabilirsiniz. Tekrar kapatmak için gene ortaya doğru getirmeniz yeterli olacaktır. İçeriğiyle alakalı bütün sorular bu kadar arkadaşlar. Sınavda başarılar dilerim.